Merhaba sevgili izleyiciler. Almanya'da ev almak isteyenlere devlet çeşitli destekler veriyor. Hessen eyaletinde geçerli olan iki tane önemli destek var. Hessengeld ve Hessen Kredit. Bunları konuşacağız bugün. Ancak sizin Hessen'de oturmanız şart değil. Hessen'den bir ev alsanız da bu oluyor. Konunun uzmanı Sayın Enver Boğdu'yu ziyaret ettik. Enver Bey bize bu konuda bilgi verecek. Evet Enver Bey, bu Hessengeld dedikleri şey tam olarak nedir?
Hessengeld devletin ev almak isteyenlere bu sene başlattığı bir teşvik primi. Bir hibe aslında, yani kredi falan değil. Buradaki amaç ev almayı biraz daha canlandırmak, yani insanları ev almasını teşvik etmek.
Ne kadar?
Kişi başı on bin euro, çocuk başı beş bin euro vermek şartıyla. Yani şöyle söyleyeyim, iki çocuklu bir ailede toplam otuz bin euro teşvik alma şansınız var. Lakin bu teşviği sadece e, alım satım vergisi düzeyinde veriyor. Yani mesela yüz bin euroya atıyorum örnek, yüz bin euroya bir yer aldınız, yüzde altı vergisi var, altı bin euro. Devlet hani otuz bin euro hakkınız da olsa sadece altı bin eurosunu ödüyor.
Peki bunda herhangi bir gelir sınırı var mı?
E, gelir sınırı yok Hessengeld'de.
Kişinin birkaç tane evi varsa bu destekten yararlanır mı?
O olmuyor. Şimdi e, ilk aldığı ev olması gerekiyor. Üzerine kayıtlı ev olmaması gerekiyor kesinlikle. Buna dükkan da dahil, herhangi bir dükkan veyahut da taşınmaz konut üzerine kayıtlı olmaması gerekiyor. Gerçekten ilk aldığı ev kendi oturacağı ev olması gerekiyor.
Kendi oturacağı ev olacak, ilk aldığı ev olacak. Gelir sınırı yok. Kişi başı on bin, yetişkin başına ve çocuklar için de beşer bin. Ancak en fazla Grunderwerbsteuer kadar oluyor. Yani diyelim otuz bin hakkınız var ama vergi yirmi bin ise en fazla yirmi bin alıyorsunuz.
Aynen öyle.
otuz bin hakkınız var, vergi elli bin ise yine otuz, bu sefer otuz bin alıyorsunuz, yirmi ödüyorsunuz.
Ya şöyle dört yüz bin euro, dört yüz bin euroluk bir yer alırsanız işte yirmi dört bin euro bunun vergisi var yüzde altıdan. otuz bin euro hakkınız dahi olsa devlet sadece yirmi dört bin eurosunu ödüyor.
Müsaade ederseniz ben bir özetleyeyim diğer konuya geçmeden önce. Bakalım doğru anlayabilmiş miyiz? Almanya'nın Hessen eyaletinde bir ev alacaksanız devlet size kişi başına on bin euroluk bir destek veriyor. Yetişkin başına on bin, çocuk başına da beş bin. Diyelim dört kişilik bir ailesiniz, evlisiniz, iki çocuğunuz var. O zaman on, on, yirmi, beş, beşte çocuklar için toplam otuz bin euro destek alabiliyorsunuz. Bunun için Hessen'de ikamet etmeniz gerekmiyor. Ancak alacağınız evin Hessen eyaleti sınırlarında olması gerekiyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bunlardan en önemlisi bu evin ilk eviniz olması lazım. Üstünüze kayıtlı herhangi bir taşınmazın, gayrimenkulün olmaması lazım. Yani bir arsanızın, dükkanınızın ya da evinizin olmaması lazım. Eğer daha evvel bir eviniz vardı ve bunu sattıysanız bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden önce yine başvurabiliyorsunuz. Ama ben bu hafta evimi satayım da haftaya alayım yok. Eğer bir Mart itibariyle üstünüzde bir ev varsa buna başvuramıyorsunuz. Bunu alması oldukça kolay. Herhangi bir gelir şartı da yok.
Herkese devletin verdiği, işte ev satımlarını teşvik etmek için verdiği bir destek.
Çok güzel özetlediniz.
Peki bu Hessengeld'e nasıl başvuruluyor?
Ya bunun başvurusu için şu anda da bir online platform hazırlanıyor. Yani e, tabii başvuru yapabilmek için bu e, vergiyi ödemiş olmanız gerekiyor. Yani şu olmuyor işte ben evi alıyorum vergimi devlet ödesin olmuyor. Siz vergiyi ödeyeceksiniz. E, ondan sonra bu platform hazırlandıktan sonra zaten başvuru için süreç başlıyor. Tahminen on birinci aylarda falan diye tahmin ediyoruz. Bu süreçte başvuru yapıyorsunuz ve devlet on sene içerisinde bu parayı size ödeme yapıyor. Yani yirmi bin euro hak ettiyseniz her sene iki bin euro size ödeme yapıyor. Yani bu da çok önemli bir detay, bilmek gerekiyor.
Evet, bu da önemliymiş. Yani parayı peşin alıp taksit taksit yarısını geri veriyor gibi düşünebiliriz. Yani. Yıllık iki bin euro e, maksimum ödeme yapılıyor.
Yani şöyle söyleyeyim, iki çocuklu bir ailede işte otuz bin euro hak etmişlerse vergi olarak otuz bin euroyu on seneye böldüğümüz zaman yıllık üç bin euro bir ödeme yapar devlet.
Yani bunu on yıl içerisinde ödüyor size devlet geri. E, o zaman çok da büyük bir destek değilmiş.
Tabii bunun sizin o evde oturduğunuzdan emin olmak istiyor devlet en az on sene. Bu yüzden on sene vadeye bölüyor.
Ha, bu kendi oturacağınız ev için mi geçerli? Yani evi alıp kiraya veremiyor musunuz?
Maalesef. Sadece kendi oturacağınız ev için geçerli.
Anladım. Yani devlet kendi oturacağı ilk evi alanlara sadece bu desteği veriyor.
Aynen öyle. Evet. Kendi oturacağı ilk ev olması lazım. Kiraya veremez ve zaten on seneye bölmedeki amaç o. Devlet diyor ki yani en az on sene kendisi orada otursun. Zaten on sene sonrası, yani on sene oturan bir vatandaş on sene sonrasında da muhtemelen kiralar yüksek olduğu için orada oturmaya devam ediyor.
Ya da on sene sonra satabilir.
Satabilir, o imkan var.
Peki aldık bu desteği beş sene, işte ayda üç binden on beş bin aldık. altıncı sene evi sattık. Bizden geri isterler mi parayı?
Ee, tabii yani o satarsanız eğer o süreç içerisinde geri isterler parayı.
Yani on senede evi satmamanız lazım.
Satmamamız gerekiyor.
O zaman müsaade ederseniz ben bir özetleyeyim. Bakalım doğru anlamış mıyız? Şimdi sevgili izleyiciler, Almanya'nın Hessen eyaleti bu eyalette ev alanlara Hessengeld adında bir destek veriyor. Bunun için Hessen'de oturmanız şart değil. Başka bir yerde de oturabilirsiniz Almanya'da. Ama evin Hessen eyaletinde olması gerekiyor ve bundan sonra da burada oturmanız lazım. Bu evi aldığınız zaman sizin artık o evde oturmanız şart. Yani alıp da kiraya veremiyorsunuz bu desteği alırsanız. Destek kişi başı on bin euro, yetişkin başına, çocuk başına da beş bin euro. Diyelim evlisiniz, iki çocuğunuz var, alacağınız para maksimum otuz bin euro. Ama burada da alım satım vergisinin üstüne çıkmıyor. Yani diyelim yüz bin euroluk bir daire aldınız. Orada oturdunuz dört kişi. Tabii oturamazsınız da farazi olarak söylüyorum.
Bu, bu durumda alabileceğiniz destek miktarı altı bin. Eğer verdiğiniz vergi elli bin olursa bu sefer yine otuz bin sınırda otuz bin destek almış oluyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan biri gelir sınırı yok. Herkes alabiliyor ama o evde oturmanız şart ve evi on yıl boyunca da satamıyorsunuz. Satarsanız geri ödüyorsunuz parayı. Devlet zaten vereceği bu desteği on yıla yayarak ödüyor. Diyelim otuz bin euro destek verecekse yılda üç bin ödüyor. on bin verecekse tek kişiyseniz mesela o zaman yılda bin euro veriyor.
Doğru.
Peki, teşekkür ediyorum. O zaman Hessengeld neymiş bunu anladık. Şimdi diğer konuya geçelim. Bir de Hessen Credit diye bir şey varmış. O, o nedir?
Hessen Darlehen. Hessen Darlehen var bir de. Şimdi devlet e, orta gelirli, orta seviye gelirli e, ailelere, aslında bu daha çok genç aileler için güzel, çocuklu aileler için iki yüz bin euroya kadar e, sıfır nokta altmış faizli kredi sağlıyor. Bu e, işte alacağınız toplam maliyetin yalnız işte satış fiyatı, yan masrafları, atıyorum toplam maliyet üç yüz bin euro. Bunun sadece yarısını kredi olarak sunuyor. Yani üç yüz bin euro ise yüz elli bin euro veriyor. Ama en fazla verdiği miktar iki yüz bin euro. Tabii bu bunun şartları çok çetin. Ee, işte aldığınız evin sekiz yüz bin euroya geçmemesi lazım. İşte gelir seviyesi var. Kişi başı, yani bir kişi olursa yıllık kırk bin euro brutu geçmemesi lazım. İki kişi olursa işte çocuklu ailelerde bu seviye yetmiş bine kadar çıkıyor. Yani yıllık yetmiş bin brutu geçmemesi gerekiyor. Ve e, ilk aldığı ev olması gerekiyor. Yani kendi kullanımı için olması gerekiyor. E, talep de çok. Talep çok olduğu için e, başvuru süreciyle onay süreci bayağı bir uzun sürüyor. Yani altı ile sekiz hafta arası hesap etmek gerekiyor.
Bu altı sekiz haftada da evi satacak olan satmaktan vazgeçebilir veya başkasına satabilir.
Yani zaten e, bu yüzden birçok kişi bu krediden faydalanamıyor maalesef. Ama eğer şahıslar kendi aralarında satış yapıyorlarsa, yani emlakçı üzerinden değil de direkt ev sahibinden alıyorlarsa bir anlaşma yapılabilir. Hani şu kadar süreç var diye baştan anlaşılabilir. Tabii bu kredide güzel yanı bankalar için de, yani diğer krediyi veren banka için de çok güzel. Çünkü ikinci sıraya giriyor tapuda. Bunun ikinci sıraya girmesi birinci banka için çok önemli tabii ki. Daha uygun şartlarla faizli kredi verebiliyor. Yani aslında bu biraz Eigenkapital olarak, yani sermaye olarak gözüküyor bir yerde.
Tapuda ikinci sıraya girmek ne demek?
Tapuda sıra önemlidir. Yani birinci sırada olan banka e, haklarını talep eder. İkinci sırada olan bankaya eğer satıştan sonra bir şey kalırsa o haklarını alır. Şimdi burada önemli olan nokta aslında Herhangi bir durum olduğunda evi ödemeyecek hale gelirse, açık artırmaya çıkarsa tapuda birinci sırada olan hakkını fazlasıyla, faiziyle, yani yıllık yüzde on beş faiziyle alır. İkinci sıradakine para kalırsa alır. O yüzden birinci sıra her zaman bankalar için önemlidir. İkinci sıraya giriyorsa bir banka, birinci sıradaki de daha uygun şartlarla seve seve krediyi veriyor yani.
Krediyi veren kim burada?
Şimdi e, aslında herhangi bir bankadan alabilirler ama e, bu Hessen Darlehen'in başvurusunu e, oradaki ne, evi nereden alıyorlarsa oradaki belediyeden yapmaları gerekiyor. O belediye başvuru formlarını sizle beraber hazırlayıp e, V-Bank'a yolluyor. V I Bank Hessen'de oraya yolluyor. Onlar da onay veriyorlar.
Ondan sonra onlar birinci sıraya giriyorlar. İkinci sıraya hangi bank?
Onlar ikinci sıraya geçiyor. Diğer bankada mesela atıyorum bizden yapıyorlar krediyi Bausparkasse Mainz'ten. O zaman Bausparkasse Mainz birinci sıraya geçer tapuda. V-Bank da ikinci sıraya geçer.
Evet, bu V-Bank dediğiniz kamu bankası mı?
E, kamu bankası.
O, böyle bir avantaj sağlıyorlar. Yani kredi versin özel bankalar diye özellikle ikinci sıraya geçiyorlar.
Özellikle ikinci sırayı seçiyor.
Bunda gelir şartı var. Bizim Hessengeld herkese ödeniyor ama bu herkese ödenmiyor.
Evet.
Alabilmeniz için.
Ya en azından yüzde on toplam maliyetten olması gerekiyor.
Peki en fazla?
En fazla zaten devletin sunduğu bu kredi en fazla iki yüz bin euro ile sınırlı. Ama en fazla toplam maliyetin yüzde ellisini veriyorlar. Yani dört yüz bin euroya toplam maliyetse iki yüz verir ama toplam maliyet üç yüz bin ise sadece yüz elli bin euro kredi sağlar.
Üstünü siz yine özel bankadan kredi çekiyorsunuz.
Üstünü yine özel bankadan çekiyoruz, evet.
Anladım. O yüzden o birinci sıra, ikinci sıra meselesi burada önemli. Ama o zaman özel bankalar da bunlara rahat ve görece düşük faizle kredi verirler.
Daha düşük veriyor çünkü güvencesi daha çok olmuş oluyor. Yani onu aslında biraz sermaye olarak kabul ediyor.
Faiz oranı nedir Enver Bey burada?
Şu anda yani V-Bank'ın şu anda bu sağladığı kredide faiz oranı sıfır altmış, efektif olarak sıfır altmış sekiz.
Bedava. Bedava yani.
Bedava yani diyebiliriz. yirmi sene bir vadesi var bunun. Tabii önemli olan şu, belirli bir yaşı geçmiş olanlar için uygun değil. Çünkü bu kredi emeklilik yaşına gelmeden ödenmesi, ödenmiş olması gerekiyor. Eğer kredi emeklilik yaşında devam edecekse o zaman tekrardan bir Rentenbescheid dediğimiz bir evrak talep ediliyor. Eğer orada gelir yeterli olmaz ise o zaman bu kredi sağlanmıyor maalesef.
altmış yedi yirmi sene düşersek kırk yedi yaşındaysanız alabiliyorsunuz.
Evet.
Evet. Yani ikisini birleştirirsek şöyle bir sonuç çıkıyor. Eğer e, yıllık tek kişi için bir örnek verelim bu sefer. Hep iki çocuklu verdik. E, İki konuyu birleştirelim. Hem Hessengeld hem Hessendarlehen'i. Eğer yılda kırk bin euronun altında kazanıyorsanız Hessendarlehen'e başvurabilirsiniz. Bu çok güzel bir imkan çünkü faiz oranı sıfır virgül altmış sekiz ve diğer bankalarda üstünü tamamlıyor. Devlet kamu bankasından size böyle bir imkan sunuyor. sıfır virgül altmış sekizden aldığınız evin maliyetinin yarısı kadar kredi veriyor. Ancak bu en fazla iki yüz binle sınırlı. Yani bir milyona ev alırsanız beş yüz vermiyor. Bunun yerine size yine iki yüz veriyor ama yüz bine ev alırsanız elli bin veriyor. Değil mi?
Doğru.
Aynı anda her ikisi için de geçerli olan bu evin ilk eviniz olması şart. Yani üstünüze kayıtlı bir gayrimenkulün olmaması lazım ve o evde oturmanız gerekiyor. Yani ben alayım da kiraya vereyim diyemiyorsunuz. O zaman bu iki imkandan da yararlanamıyorsunuz. Hessengeld'de herhangi bir gelir sınırı yok. Kişi başına on bin euro, çocuklar için beş bin euro. Evliyseniz, tek, tek kişiyseniz on bin euro alıyorsunuz. Evliyseniz iki çocuğunuz var diyelim. Toplamda otuz bin euro alıyorsunuz. on, on, beş, beş toplam otuz oluyor. Ama bu parayı da devlet size hemen ödemiyor. Siz önce vergiyi ödüyorsunuz, alım satım vergisini. Ondan sonra bunu on seneye bölüyor ve her sene size diyelim yirmi bin hakkınız varsa her sene iki bin, iki bin ödüyor bunu. Öncelikle gelir vergisini, pardon alım satım vergisini ödemiş olmanız gerekiyor. Burada da alabileceğiniz maksimum miktar o alım satım vergisi kadar. Yani toparlarsak orta düzey veya az kazanan biri için bu imkanlar iyi. Çünkü sıfır virgül altmış sekiz şu anda piyasa faizleri dörtlerde diye biliyorum.
Üç buçuk, üç, üç, iki, yani duruma göre değişiyor tabii.
üç buçuktan aşağı yok. Evet, iyi bir oran.
Sermayeye göre.
Yarısı bile olsa yarısını sıfır virgül altmış sekizden almak oldukça karlı. Diğer taraftan da bir işte on bin euro kişi başı destek var.
Hı hı.
Güzel imkan. Evi olmayan ve kendi oturacağı evi almak isteyenler için güzel bir imkan, değerlendirilmesi lazım.
Tabii ikiye ayırmak gerekiyor bunu. Birisi Hessengeld olan hibe oluyor. Diğeri de kredi geri ödenmesi gerekiyor.
Diyelim Berlin'de yaşıyor birisi, Frankfurt'tan ev alacak. O alabilir mi?
Hessendarlehen için alacağı ev Hessen sınırları içerisinde olması gerekiyor. Zaten adı üstünde Hessendarlehen.
Ve bundan sonra da burada yaşamış olacak.
Aynen.
İyi komşu oluruz.
Evet. Lakin önemli bir nokta, e, başvuruyu evi nereden alıyorsa oradaki belediyeden yapması gerekiyor. Bir bankın sayfasına girdikleri zaman orada e, liste halinde başvuru yerleri de mevcut.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Enver Bey. Sağ olun. Siz bu konuda danışmanlık veriyor musunuz?
Ben aslında e, ana kredi yapıyorum. Bu konuda danışmanlık vermiyoruz. Ama sorusu olanlar tabii ki bize ulaşabilirler, bilgilendirebiliriz.
İkinci banka olabiliriz diyorsunuz.
Evet.
Birinci sıraya da geçerseniz.
Ya birinci sırada olmamız şart tabii ki.
Peki Enver Bey, çok teşekkür ederim.
Bizi ağırladığınız, sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Rica ederim.
Değerli izleyiciler, size de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hessen eyaletinde ev almayı düşünen, şu anda evi olmayan herkes için güzel imkanlar. Oturacağınız evi almayı düşünüyorsanız mutlaka bu iki programa da başvurmanızı tavsiye ederiz. Hoşça kalın.